Seçilmiş olan bu mesaj senin için kalbini duayla dökmüş, Allah tarafından gönderilecek sevgi dolu bir eş özlemi çeken sen. Gökyüzü her sessiz yakarışı, her gözyaşı dolu geceyi ve her fısıldanan umudu işitti. Kur'an-ı Kerim'de yazıldığı gibi, O size kendi nefislerinizden eşler yarattı ki onlarla huzur bulasınız. Ve İsa'nın söz verdiği gibi benim adımda her ne isterseniz yapılacaktır. Bekleme mevsimin sadece sona ermekle kalmıyor, ilahi bir uyum zamanına dönüşüyor. Allah, imanını, umudunu ve hayatını inşa edecek ilahi bir bağlantı düzenliyor. Buraya tesadüfen gelmedin. Seçilmiş olan, YouTube'daki milyarlarca video ve milyonlarca kanal arasından bu video tam da şimdi, tam da bugün hayatının tam da bu mevsiminde karşına çıktı. Bu bir tesadüf değil. Bu mesaj senin için gönderildi. Yakından dinle. Bu videonun sonunda kendini Allah'a nasıl demirleyeceğini ve onun hayatına getirmekte olduğu sevgi dolu ortaklığa nasıl hazırlanacağını tam olarak bileceksin. Bekleyişin asla boşa gitmedi. Hepsi ilahi bir hazırlıktı ve her anın seni bu lütuf için nasıl şekillendirdiğini keşfedeceksin. Ama sadece yüzde biri sonuna kadar kalacak. Eğer gerçekten seçilmişsen, ruhun uyanıksa bu mesajın senin için gönderildiğini bileceksin. Eğer şu anda bunu duyuyorsan, bunun nedeni gökyüzünün hayatında olağanüstü bir şeyi hizalamakta olmasıdır. Dua ettiğin şey gecikmedi, harekette. Bu sadece bir zihniyet değişikliği değil, ilahi bir uyanış ve Allah'ın senin için hazırladığı her şeye adım atmak üzeresin. Seçilmişsin. İnsan tarafından değil, Allah tarafından. Ve seni buraya getirdi çünkü hayatındaki çağrı için seni zihinsel, ruhsal, duygusal olarak hazırlıyor. Daha derine inmeden önce şimdi ilk iman sıçramanı yap, şu mesajı beyan etmek için beğen tuşuna bas. Bu ilahi mesajı almaya hazırım. Sadece bir saniye sürer ama bu kelimeyi şu anda buna ihtiyacı olan binlerce başka seçilmiş kişiye yaymaya yardımcı olur. Şimdi abone ol ve iman, umut ve kutsal ateşle her gün büyüyen ilahi bir topluluğun parçası ol. Bu yolculuğu yalnız yürümek için yaratılmadın. Burası senin ruhsal evin. Eğer bu mesajın senin onayın olduğuna inanıyorsan ve çağrının tamlığına adım atmaya hazırsan, aşağıya üç yüz altmış üç yazarak yorum yap. Bugün dua edilmesini istediğin bir şeyi yorumlarda paylaş. Sonra onların isteğine iman ve sevgiyle yanıt vererek bir başkasına lütuf ol.
Bu sadece bir mesajdan fazlası, duaların yükseltildiği ve mucizelerin ortaya çıktığı, yaşayan, nefes alan bir iman hareketi. Duanı paylaşırken bu topluluktaki ellerin ve kalplerin onu yükselttiğini bil. Ve bir başkası için dua ettiğinde lütuflar sana geri dönecektir. Bekleme, şimdi dua isteğini yorum yap ve bu güçlü iman zincirine katıl. Burada görülüyorsun, duyuluyorsun ve aitsin. Burası senin iman dolu evin ve eğer bu görevi desteklemeye çağrıldığını hissediyorsan, kanal üyesi olmayı düşün. Yardımınız Allah'ın sözünü en çok ihtiyacı olanlara yaymaya devam etmemizi sağlıyor. Bağlantı açıklamada. Seçilmiş olan kapalı kapılar ardında hissettiğin acıya, yastığına fısıldanan sessiz isteklere, bazen geceye cevapsızca süzülüyormuş gibi hissettiren dualara doğrudan hitap etmeme izin ver. Buradayım, ilahi olarak yönlendirildim. Şunu doğrulamak için her gözyaşı ne zaman Rabbim sorusunun her biri gerçek, Allah'ın nefesinden gelen sevgiye duyulan her acı duyuldu. Sadece duyulmakla kalmadı, kalbinin bizzat şekillendirenin tüm şefkatiyle kabul edildi. Mezmurcunun derinliklerden haykırdığını, Allah'ın hala kulağını eğdiğini bilerek düşün. Duadaki savunmasızlığın gökte güç olarak görülüyor. İşte mesajın bekleme mevsimin, kavuşma mevsimine, özlemini çektiğin lütfu getiren ilahi bir uyum mevsimine yerini vermek üzere. Bu sessiz özlemden tezahür eden gerçeğe bir geçiş, galaksileri boyayan ve gelgitleri yönlendiren el tarafından yönlendiriliyor. Çoğu kişi beklemenin bir ceza, neşeye giden yolda bir yan yol, kozmik bir gözden kaçırma veya belki de kendi yetersizliklerinin bir kanıtı olduğuna inanır. Sessizliği sabır olarak değil, reddedilme olarak yorumlarlar. Ama ya sana bunun kutsal bir sınıf, bir meshedilme odası, lütfu almaya ve sürdürmeye hazır kişiye dönüşmen için seni arındırmak üzere tasarlanmış bir körük ateşi olduğunu söylesem? Çoğu insan hayal kırıklığı vahasına girip çıkar çünkü bekleyişi terk edilmekle karıştırır veya Allah'ın zamanlamasının kendi acil arzularıyla mükemmel bir şekilde uyumlu olması gerektiğine inanır. Ama Allah'ın düzeninde bekleyiş asla boşa gitmez. Her zaman dönüştürücü bir hazırlıktır. Kur'an'daki Yusuf'a bak, bir kuyuya atıldı, köle olarak satıldı, yıllarca hapsedildi ve insanlar tarafından unutuldu. Ancak tüm bu süre boyunca Allah onu tevazu, dürüstlük ve sadakat aracılığıyla nihai lütuf ve onur için konumlandırıyordu. Sadece kendisi için değil, milletleri kutsamak için.
Veya yabancı bir ülkede bir dul olan Ruta, başkası için belirlenmiş tarlalarda sadakatle başak topladı, sadakati ve çalışkanlığı somutlaştırdı. Ta ki ilahi zamanlama onu kurtarıcısı ve akrabası olan Boaz'ın doğrudan yoluna yerleştirene kadar. Musa'yı düşün, çölde kırk yılını koyun güderek geçirdi, milyonları esaretten çıkarmaya çağrılmadan önce. Bu boşa harcanmış zaman değildi. Mısır prensini soyutlama ve mütevazı çoban lideri oluşturma zamanıydı. Her gecikme, merakla geçen her yalnız akşam, ruhunun sessizliğinde mücadele ettiğin her cevapsız soru bir boşluk değil, ilahi hazırlığının hayati bir parçası, yaşamak üzere olduğun karşılaşma için bir şekillendirme süreciydi. Bu anlar dayanıklılık inşa etti, Allah'a olan bağımlılığını derinleştirdi ve yüzeysel isteklerin ötesindeki gerçek arzularını netleştirdi. Allah'ın bir gök gürültüsü işareti göndermesi gerektiğine veya kaderin ancak tamamen umut etmeyi bırakanları, ilgisizliğe veya kabullenmeye sığınanları bulduğuna inanmak kolaydır. Ama seçilmiş olan, imanın kendisi senin hazırlığın, aktif hazır olma duruşundur. İmkansız, kültürel olarak skandal bir hamilelikle karşı karşıya kalan genç bir kadın olan Meryem gibi sadece senin sözüne göre bana olsun diye yanıt verdi. İnanılmaz karşısındaki imanı Mesih'i doğurması için hazırlığıydı. Veya Samuel tarafından kral olarak meshedilmiş Davut. Ancak yıllarca kaçak olarak yaşadı, mağaralarda saklandı, ihanetle karşılaştı. Meshedilmesi anlık koşullarıyla uyuşmuyordu. O uzun bekleme mevsimindeki imanı onu Allah'ın amaçladığı krala dönüştürdü. Sessiz, kutlanmayan mevsimlerdeki sadakatin, koşullar aksini haykırırken devam eden inancın göksel kayıtlara geçti. Hiçbir dua kaybolmaz, etere dağılmaz. Başındaki saç tellerinin sayısını bilenin gözünden hiçbir özlem kaçmaz. Allah hepsini gördü, çabayı, mücadeleyi, onun vaatlerine sıkıca tutunan sarsılmaz umudu ve senin adına algılayamadığın yollarla hareket etti. Şimdi niyet ve imanla birlikte sıradakine adım atalım. Hazırlığın sadece bekleyişe katlanmak değil, bekleyişi aktif olarak büyümek için kullanmaktı. Birinci adım, umudunun iyileşmesine izin ver. Hayal kırıklığı, özellikle bu alandaki kronik hayal kırıklığı, ruhsal bir anestezik gibi hissettirebilir ve gelecekteki neşe olasılığına karşı seni uyuşturabilir. Kalbin etrafına duvarlar inşa eder. Ancak iyileşme acıyı kabul ettiğinde, onu Allah'a sunduğunda ve Allah'ın bu tür bir bağlantıya dair belirli, yürekten arzuna derinden önem verdiğine ve bunu gerçekleştirebileceğine gerçekten inanmana izin verdiğinde başlar.
On yıllardır çocuk için dua eden dürüst bir rahip çifti olan Zekeriya ve Elizabeth'in hikayesini hatırla. Her ikisi de ileri yaştaydı, çocuk doğurmanın geleneksel yaşının ötesindeydiler. Dünya ve muhtemelen toplulukları durumlarını kapanmış bir bölüm olarak görüp umutlarını çoktan silmişlerdi. Ama Melek Cebrail Zekeriya'ya göründüğünde mesaj çok geç değil, duan işitildi ve eşin Elizabeth sana bir oğul doğuracak idi. Senin zamanın sınırlama ve görünür kanıtlarla işleyen dünyanın şüpheci saatiyle yönetilmiyor. O, ilahi olasılık ve mükemmel zamanlamayla işleyen gökyüzünün bol takvimiyle akıyor. Umudunu iyileştirmek, senin veya dünyanın Allah'ın seni lütfetme yeteneğine koyduğu sınırlamaları kaldırmak demektir. Kalbinin görünüşte çorak toprağını onun vaatlerinin yaşayan suyuyla sulamak demektir. İkinci adım, ruhta berrak ol ve gerçeğe demirlen. Bekleyiş sırasında algılanan reddedilme veya görünmez hissetmeyle karşı karşıya kalırken korku, toplumsal baskı veya geçmiş yaraların belirlediği algılanan standartlara uymak için kendimizi şekillendirmeye başlamak inanılmaz derecede kolaydır. Otantik kalplerimizi düzenleriz, savunmasızlıklarımızı maskeleriz veya daha sevimli veya daha çekici olduğunu düşündüğümüz bir versiyonumuz olmaya çalışırız. Bu ruhsal bir tavizdir. Ama tıpkı Yusuf'un gözde bir oğul, bir köle veya bir mahkum olsun, dürüstlüğünde, imanında ve Allah vergisi kimliğinde sarsılmaz kalması gibi, sen de koşulların seni yapmaya çalıştığı kişi değil, Allah'ın senin kim olduğunu söylediği kişiye demirlenmiş kalmalısın. Başkası olmana, gerçek benliğini saklamana veya Allah'ın senin için hazırladığı kişi tarafından seçilmek için sevgi için performans sergilemene gerek yok. Allah'ın hazırladığı eş senin gerçek örtüsüz kalbin için geliyor. Onda temizlenmiş, arınmış ve güvence altına alınmış olan. Bu ruh berraklığı, değerlerini bilmek, Allah'taki amacını anlamak ve geçici bağlantı için onunla yürüyüşünden taviz vermeyi reddetmek demektir. Dürüst bir öz değerlendirme gerektirir, kutsal ruhu sağlıklı bir gelecekteki ilişkiyi sabote edebilecek gizli yaraları veya yanlış inançları açığa çıkarmaya ve iyileştirmeye davet etmeyi içerir. Üçüncü adım, karşılaştırmayı ve kıtlığı bırak. Başkalarının ilişkilerine, nişanlarına veya evliliklerine bakıp eksiklik, kıskançlık veya umutsuzluk sancısı hissetme ayartması, düşmanın neşeni ve imanını çalmak için güçlü bir aracıdır.
Sara, bir oğul vaadine güldü. Çünkü kendi vücuduna, kocasının yaşına ve görünüşte aşılamaz doğal engellere baktı. Eksikliğini, doğurgan yıllarının ve fiziksel kapasitesinin kıtlığını gördü. Gerçekliğini vaatle karşılaştırdı ve eksik buldu. Ama Allah'ın vaatleri insani sınırlama veya dünyevi kıtlıktan kaynaklanmaz. Onun sonsuz bolluğundan ve ilahi gücünden kaynaklanır. Başkasının lütfu yerine getirilmiş bir özleme evet demeleri senin eksikliğinin kanıtı değildir. Bu yaşayan, nefes alan bir tanıklıktır ve senin dekinin mümkün olduğuna dair bir kehanettir. Uzun bir kuraklıktan sonra bir başkasının yağmur aldığını görmek gibidir. Bu senin için daha az yağmur olduğu anlamına gelmez, yağmur mevsiminin başladığı anlamına gelir. Başkalarının lütuflarını Allah'ın iyiliğinin onayları olarak kutla, sınırlı bir mutluluk kaynağı için yarışmalar olarak değil. Sevinenlerle içtenlikle sevinen bir kalp geliştir, sıranın aynı sadık Allah tarafından güvence altına alındığına güvenerek. Başkalarının neşesine karşı bu cömert duruş, ruhunu dua ettiğin bollukla hizalar. Dördüncü adım, Allah'ı pratik hayata davet et. İman görülmez olsa da asla pasif değildir. Sadece soyut bir şekilde dua etme, aynı zamanda somut olarak hazırlan ve eylemlerine ilahi rehberliği davet et. Rut'u hatırla. Naomi acı ve boş olarak Beytüllahim'e döndükten sonra Rut sadece oturup bir kocayı umut etmedi. Kültürel normların ve Naomi'nin bilgeliğinin rehberliğinde pratik adımlar attı. Üzüntüden hizmete, pasif bekleyişten tarlalarda aktif başak toplamaya geçti ve lütfun kendisini bulabileceği bir yere konumlandırdı. Boaz'ın tarlasındaki mütevazı işi, görünüşte sıradan olsa da Allah tarafından yönetilen doğrudan bir yoldu. Eğer kutsal ruh sizi ilgi alanlarınızla ilgili o topluluk grubuna katılmaya, ruhsal olarak uyumlu o etkinliğe gitmeye, yeni bir beceri geliştirmeye veya farklı hissettiren o mesaja yanıt vermeye teşvik ediyorsa, yapın. Karşılık gelen eylemler olmadan iman, genellikle sadece ertelenmiş umuttur. Allah'ın aracılığıyla işleyebileceği bir yolu olmayan bir dilektir. İmanla ve ruhun rehberliğine boyun eğerek attığınız pratik adımlar, Allah'ın ilahi randevularının tezahür edebileceği araçlar haline gelir. Bunlar, Allah'tan ayrı olarak kendi çabanızla birini bulmak hakkında değil, O'nun adımlarınızı hazırladığı kişiye doğru yönlendirmesiyle, pratik yollarla Allah ile ortak olmak hakkındadır. Bu, iletişim becerilerinizi geliştirmek, bilge danışmanlık aramak, değerlerinizle uyumlu aktivitelere katılmak veya sadece beklenmedik yerlerde etkileşimlere açık olmak olabilir.
Bunların hepsi Allah'ın rehberliğini dua ederek ayırt ederken yapılmalıdır. Beşinci adım, kendi bahçenizi ekin. En sağlıklı, en canlı bağlantılar birbirlerinden daha derin bir kaynağa kök salmış, bütün ve büyüyen iki insan arasında doğar. Başka bir insan tarafından tamamlanmayı beklemiyorsunuz. Allah'ta bulduğunuz doluluğun taşmasını paylaşmaya hazırlanıyorsunuz. Allah ile yürüyüşünüzü birincil ilişkiniz olarak besleyin, ruhsal disiplinlerinizi derinleştirin, Allah tarafından verilen yeteneklerinizi ve yeteneklerinizi geliştirmeye yatırım yapın, tutkuyla çağrınızı takip edin, ona yaklaştıkça, onun sevgisinde ve sizin için belirlediği kimlikte daha güvende oldukça, madde, ışık ve yaşam sahibi bir insan olursunuz. Daha az muhtaç ve daha çok verebilir hale gelirsiniz. Kendi bahçenizde gelişirken ruhunuza özen ve niyetle baktıkça doğru kişi, o da kendi hayatını Allah'ta yetiştiren, sizden yayılan ışığa ve hayata çekilecektir. Yetiştirmekte olduğunuz ruhsal olgunluğun bir yansımasını çekeceksiniz. Bu, hazır olmadan mükemmel olmakla ilgili değil, Mesih merkezli bir büyüme yolculuğuna adanmakla ilgilidir. Altıncı adım, İlahi zamanlamanın kalıpları kırdığını kabul edin. Çoğu zaman geçmiş deneyimlerimizi, olumsuz ilişki, kalıplarımızı veya önceki hayal kırıklıklarımızı gelecek beklentilerimize yansıtırız. Tarihi tekrarlamaya saplanır, aynı sonuçları bekleriz. İbrahim'e sayısız nesil vaadi verildi. Ancak o ve Sare yaşlandı ve vaat edilen çocuk olmadan on yıllar geçti. İnsani olarak konuşmak gerekirse kalıp kısırlık ve gecikmeydi. Ancak sadece ilahi olarak belirlenen, zamanda doğal olarak imkansız göründüğünde Allah şimdi tam zamanı dedi. Geçmişin başarısızlıklarının veya gecikmelerinin geleceğinizin potansiyelini tanımlamasına izin vermeyi bırakın. Özellikle Allah'ın yazmakta olduğu geleceği. Allah hayatınızda yeni bir şey yapıyor, tarihinizi aşan ve sizi geride tutan döngüleri kıran bir iş. Bu kez eskisi gibi olmayacak çünkü bu bağlantı Allah'ın kendisi tarafından başlatılmış ve yönetilmiş, insan çabası veya geçmiş hayal kırıklığı kalıpları üzerine değil, iman ve ilahi uyum üzerine kurulmuştur. Allah'ın zamanlamasının sadece bir gecikme olmadığına güvenin, onun amaçladığı birleşmenin maksimum potansiyeli ve bereketi için olayların, koşulların ve kişisel hazırlığın kesin senkronizasyonudur.
Yedinci adım, hikayenizi teslim edin. Bu belki de en zorlu ancak en özgürleştirici adımdır. Hepimizin zihninde aşk hikayemizin nasıl ilerlemesi gerektiğine dair bir senaryo vardır. Zaman çizelgesi, kişi tipi, tanışma şekli. Gerçeklik o senaryonun gerisinde kaldığında hayal kırıklığına uğrar veya kaybolmuş hissederiz. İsa, Getsemani bahçesinde karşı karşıya olduğu hayal edilemez acıya rağmen dua etti. Babam, eğer mümkünse bu kadeh benden alınsın. Kendi insani arzusu, işlerin nasıl gidebileceğine dair kendi senaryosu vardı. Ama teslimiyeti derindi. Yine de benim iradem değil, senin iraden olsun. Aşk hikayenizdeki en güçlü, en güzel ve gerçekten mucizevi değişim, kendi tercih ettiğiniz senaryoya katı beklentileri ve sınırlı hayal gücüyle sıkıca tutunmayı bıraktığınız ve bunun yerine kontrolü tamamen romantizmin ve ilişkinin ilahi yazarına teslim etmeyi seçtiğiniz zaman gerçekleşir. Nasılı, ne zamanı ve hatta kimi Allah'a bırakın. Sınırsız olan ve her zaman kendi sınırlı anlayışımızı aşan ilahi yaratıcılığı, geleceğinizi yeniden yazmaya davet edin. Bu teslimiyet eylemi vazgeçmek değildir. Allah'ın planının sizin kendinizin organize edebileceğiniz her şeyden daha iyi, daha büyük ve daha tatmin edici olduğuna güvenmenin nihai eylemidir. Allah'ın sizin için eşsiz bir şekilde tasarladığı beklenmeyeni, mucizevi olanı, kusursuzca size uygun bereketi almak için ellerinizi ve kalbinizi açmaktır. Hazır mısın seçilmiş olan, bekleyişini varışa dönüştürecek gerçeğe? Bu senin dönüm noktan, umutlu bekleyişten yakın tezahüre geçişin, duaların, o fısıldanmış umutlar ve gözyaşı dolu yakarışlar, ruhsal alemde ve hayatın pratik detaylarında bir şeyleri harekete geçirdi. Sen göremediğinde veya hissedemediğinde bile, sessizlik sağır edici hissettirdiğinde bile, gökyüzü, mevcut gerçekliğinin perdesinin arkasında bağlantıları yönetiyor, yolları hizalıyor, kalpleri hazırlıyor, engelleri kaldırıyor ve ilahi bir karşılaşma için sahneyi kuruyor. Zaman çizelgesinin gerisinde değilsin. Büyük planda unutulmadın veya göz ardı edilmedin. Eğer deneyimin buysa, izolasyon mevsimi uzun bir geceden sonra şafak gibi söküyor. Şu anda bile bu sözleri işitirken Allah seni ilahi hizaya getiriyor. Koşulları ve hayatları bir araya getiriyor. Sadece kalbinin arkadaşlık için en derin kutsal arzusunu yerine getirecek değil, aynı zamanda imanını hiç hayal etmediğin şekillerde ateşleyecek, ortak amacınızı güçlendirecek ve onun adına yücelik getirecek bir birleşme şekillendiriyor. Derin bir uykudan uyanıp, ilahi güvenle dinlenirken Allah tarafından şekillendirilen mükemmel eşi Havva'yı, Çavah, Keşfeden Adem gibi Allah'ın en güçlü ve gizemli şekilde görünmeyen anlarda, en pasif hissedebileceğin ama onun sürecine en çok teslim olduğun mevsimlerde çalıştığına dair somut kanıtları görmek üzeresin. Şu anki tek görevin, seçilmiş olan şudur. Bu mesajın ektiği umut tohumunun şüphe veya korkunun çatlaklarından kayıp gitmesine izin verme. Onu şiddetle koru. Kalbini yumuşak, açık ve Allah'ın bu bereketi getirebileceği beklenmedik yollara karşı alıcı tut. Kendini Mesih'e daha da derinlemesine demirle, onunla olan ilişkini hayatının sarsılmaz temeli yap. Radikal bir beklentiyle hazırlan, sanki cevap sadece gelmekle kalmıyor, zaten yakınmış gibi yaşa. Hayatına getirdiği sevgi, senin için hazırladığı kişi sadece eksik bir parçanın e, tamamlanması gibi hissettirmeyecek. İman yolculuğunda seni daha yükseğe çağıran, seni Allah'ın kalbini anlamada daha derine çeken bir katalizör olacak ve birlikte ebediyete yankılanan ruhsal meyveler verecek. Krallığı tek başına başaramayacağın şekillerde etkileyeceksiniz. Bu sadece bir eş bulmakla ilgili değil. Allah tarafından onun amaçları için kurulmuş ve güçlendirilmiş bir ortak çalışmaya adım atmaktır. Gününü bitirmeden önce, dünyanın gürültüsüne dönmeden önce kalbinin sessiz köşesinde bir an dur, derin bir nefes al. Yolculuğu kabul et ve bu duayı çaresizlikten doğan bir yakarış olarak değil, iman ve güven beyanı olarak fısılda. Allah'ım, teşekkür ederim. Dökülen her özlemi, her fısıltıyı, her gözyaşını işittiğin için teşekkür ederim. Zamanlamamı ve planımı teslim ediyorum ve senin mükemmel zamanlamana açıkça güveniyorum. Kalbimi sana kök salarak hazırlıyorum. İmanımı senin vaatlerine inanarak hazırlıyorum ve hayatımı senin yönlendirdiğin yönde yürüyerek, beklenti ve şükranla hayatıma getirmekte olduğun gerçek, kutsal sevgi için hazırlıyorum. Bu dua, geleceğinizin bir aktivasyonu, bir serbest bırakılması ve bir kucaklanmasıdır. Şimdi bu kutsal anı, ilahi bağlantı alanını tam burada, tam şimdi gerçekleşen iman hareketine katılmadan terk etme. Aşağıdaki yorumlarda bu mevcut bekleme ve hazırlık mevsiminde dua etmeniz gereken belirli bir şeyi paylaşın. Hassas olun. Burası güvenli bir alandır. Sonra sadece isteğinizi bırakıp gitmeyin. Yorumlara göz atın, kalbini paylaşan başka bir seçilmiş olan bulun ve onlar için dua edin. Yorumlarına iman, cesaretlendirme ve bereket sözleriyle yanıt verin.
Cesaretlendirmeniz, yalnız olmadıklarının ve Allah'ın onlar adına da çalıştığının teyidi olsun. Mucizeler genellikle çoğalır ve iman üstel olarak güçlenir paylaşıldığında ve kendimizin almayı özlediğimiz şeyleri başkaları için döktüğümüzde. Eğer bu mesaj ruhunuzda derin yankı bulduysa, eğer gökyüzünün ruhunuzun sessiz köşelerinde size zaten fısıldadıklarını doğruladıysa, bu güçlü gerçeği kendinize saklamayın. Allah'tan bir vaat bekleyen, kendi atılımları, kendi ilahi hizalanmaları için umuda ihtiyacı olan tanıdığınız başka biriyle paylaşın. Bu kanala abone olun çünkü iman, büyüme ve Allah'ın vaatlerine adım atma yolculuğunuz yeni başlıyor. Ve Allah'ın bu topluluk içinde ve hayatınızda bundan sonra neyi doğuracağını kesinlikle kaçırmak istemezsiniz. Eğer ruhunuzda bu umut kuyusuna iman ve ilahi olasılık mesajlarını yaymaya adanmış bu hizmete bir tohum ekme çağrısı hissediyorsanız, süper teşekkürler bırakabilirsiniz. Her bağış, boyutu ne olursa olsun, önemli bir iman eylemidir. Verimli toprağa ekilmiş ruhsal bir tohumdur. Bir dalgalanma etkisi yaratır, kendi teyitlerini, kendi atılımlarını, bekleme mevsiminde kendi umut mesajlarını bekleyen sayısız insana ulaşır. Cömertliğiniz bu görevi besler. Beklentili kalın, demirli kalın, sadık kalın, bereketiniz düşündüğünüzden daha yakın. Belki de şu anda hayal edemeyeceğiniz şekillerde tezahür ediyor. Kim olduğunuzu hatırlayın. Seçilmişsin, seviliyorsun ve tartışmasız bir bereketsin seçilmiş olan. Gününüzü bitirmeden önce nefes almanızı ve şunu fısıldamanızı istiyorum. Allah'ım, her özlemi işittiğin için teşekkür ederim. Zamanlamana güveniyorum. Kalbimi, imanımı ve hayatımı gerçek kutsal sevgi için hazırlıyorum. Şimdi bu kutsal anı harekete katılmadan terk etmeyin. Yorumlarda bu bekleme mevsiminde dua etmeniz gereken bir şeyi paylaşın. Başka bir seçilmiş olana yanıt verin ve onları yüceltin, cesaretlendirmeniz onların teyidi olsun. İman bir araya geldiğinde mucizeler çoğalır. Eğer bu mesaj gökyüzünün size zaten fısıldadıklarını doğruladıysa, kendi vaadi için umuda ihtiyacı olan biriyle paylaşın. Abone olun, çünkü yolculuğunuz yeni başlıyor ve Allah'ın bundan sonra neyi doğuracağını kaçırmak istemezsiniz. Eğer bu umut kuyusuna bir tohum ekme çağrısı hissediyorsanız süper teşekkürler bırakabilirsiniz. Her bağış bir dalgalanmadır. Kendi atılımını bekleyen birine ulaşır. Beklentili kalın. Bereketiniz düşündüğünüzden daha yakın. Bir bereketsin seçilmiş olan.